Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuzda Facebook adresinde istemediğiniz kişileri nasıl engelleyeceğinizi göreceğiz. Şu anda sağ üst köşede bulunan ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlarda çıkan sol taraftaki engelleme butonuna tıkladıktan sonra kullanıcıları engelle. Burada örnek olarak ben Zafer Korkmaz yazıyorum ve engelle tuşuna basıyorum. Bir liste çıkacak. Listeden engellemek istediğiniz kişiyi örnek olarak seçiyorum ben. Bu şekilde engelle diyorum. Zafer'i engellemek istediğinizde emin misiniz diye sorduğunda artık bu kişi sizinle ilgili kendi zaman tünelinde paylaştıklarını göremez, seni etiketleyemez, seni etkinliklere veya gruplara davet edemez, seninle konuşma başlatamaz, seni arkadaş olarak ekleyemez gibi butonlar çıkıyor. Bunları yaptığınız zaman Zafer adlı kişi artık sizinle irtibatı kesmiş oluyor. Zafer'i engelle tuşuna basıyoruz. Bu işlem biraz sürüyor ve artık Zafer Korkmaz kişi sizin zaman tünelinizi artık sizinle irtibatı kesmiş bulunuyor. Bu şekilde engelleme yapabilirsiniz. Herkese iyi günler. Facebook hesap.com'dan ayrılmayın. Bizi takip etmeye devam edin.